İşte tüm küfür ve şirkiyle laik demokrat TC devleti. Her beşeri sistem gibi o da çökmeye mahkumdur ve inşallah bir gün çökecektir. 29 Ekim 1923'te ilan edilmiştir. Onun kurucusu Yahudi Mason Mustafa Kemal'dir. Laiklik ve demokrasi küfrüyle yönetilmektedir. Allah'ın şeriatıyla uzaktan yakından hiçbir alakası yoktur. Bünyesindeki Diyanet Teşkilatı ile insanları uyutmaktadır. Bu devlette Allah'ın haram kıldığı her şey helaldir ve devlet eliyle icra edilmektedir. Bünyesinde umumhaneler, içki fabrikaları, faiz kurumları, meyhaneler, kumarhaneler, ateizm dernekleri ve her türlü cinsel sapkınlıkları icra edenleri barındırmaktadır. Askerlerinin uğruna savaştığı şey tağuti sistem anayasasını koruma ve Türk milliyetçiliğidir. İslam'ın izzetinden tamamen mahrumdur. ABD güdümünde bir zillet ülkesidir. NATO'nun sadık müttefiklerindendir. Şirke davette level atlamış, Allah'tan gayrı her kafir ülkeye boyun eğmiş, demokrasi dininin tüm gereklerini harfiyen yerine getirmektedir. Allah'a açıktan ortak koşan müşrik tarikatçıların ana menbaıdır. Şirk ve milliyetçilik had safhada olup bu devlette Kürtlerle Türkler arasında amansız bir savaş yıllardan beri vuku bulmaktadır. İkisinin davası da batıldır çünkü ikisi de ırkçıdır. Adalet sistemi Allah'ın kitabı Kur'an ile değil, beşer ürünü bir anayasa iledir. İşte bu apaçık bir küfürdür. %99'u Müslüman olduğu iddia edilen bu zümre, küfri sistemi ölümüne benimsemektedir. Kendilerine siz Müslüman değilsiniz denildiğinde ise şiddetle karşı çıkılmaktadır. TC devletinde sistemin istediği gibi işleyen binlerce cami ve okul mevcuttur. Okullarda eğitim yerine eritim, öğretim yerine minik beyinlere öğütüm vardır. Camilerde ise tağuti sistem övülür, milliyetçilik dersleri halka empoze edilir. Ateistler bile Müslüman muamelesine tabi tutulup öldüklerinde Bel'am imamlar tarafından cenazeleri yıkanır, namazları kılınır ve sözde Müslümanların mezarlığına dini törenle defnedilir. Bu devlette Allah'a, Kur'an'a ve tüm kutsallara küfür ve hakaret etmek suç sayılmazken sıradan bir devlet memuruna hakaretin cezası vardır. Ey TC halkı, uyutuluyorsunuz, artık uyanın. Sizler ülkeye şeriat gelecek diye beklerken İncirli'ye ABD, Almanya ve Fransa geldi. Bu ülkeler her gün çoluk çocuğu katletmektedir. Bu çoluk çocuğu katleden uçaklar İncirlik hava üstünden kalkmaktadır. Unutmayın ki küfrü bir sistemle asla İslam gelmez. Hela süpürgesiyle cami temizlenmez. Sizler büyük bir helakın eşiğindesiniz. Ey TC! İncirli kafir müttefiklerini açsan da bu sana asla fayda sağlamayacak, öldürülen binlerce çoluk çocuğun ahı sizleri yakacaktır.
Ey TC halkı ve yöneticileri! Vakit geç olmadan tövbe edin ve tüm Resullerin ortak daveti olan tevhide yönelin. Kafirlikten ve kafirlerin kuyruğuna takılmaktan artık vazgeçin. İşte sizi doğru yola davet ettik. Bizim velimiz yüce ve büyük olandır. O da alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Onsuz hiçbir izzet yoktur. Tövbe edin, Müslüman olun.